Merhabalar Sayın Başkanım. Ee, öncelikle deprem sonrası sizle yaptığımız ilk röportaj. Ee, sizi daha önce hep alanda gördük, çok yoğundunuz. Ee, birkaç defa röportaj planımız vardı. Ama sizin yoğunluğunuzu depremle ilgili gündemin yoğun olmasından dolayı kısmet olmadı. Ee, öncelikle tekrar geçmiş olsun. Hepimiz e, Hatay'da aynı acıları yaşadık.
Teşekkür ederim. E, hepimizin hem başı sağ olsun hem de geçmiş olsun. İnşallah bu son olsun. Bir daha e, doğayla, doğal afetlere karşı e, alınacak önlemler konusunda çok tedbirli olmamız lazım. İnşallah e, Hatay yedi defa e, deprem geçirmiş, yedi defa tamamen her şeyini kaybetmiş, yedi defa tekrardan küllerinden doğmuş. Bu sekizinci olsun ama bu son olsun diyoruz. Bundan sonraki süreç içerisinde depreme dayanıklı evleri depreme dayanıklı bölgelerde yapmak lazım. Ee, özellikle zemin etüdünü iyi yapıp ona göre oralara e, inşaatları yapmak lazım. Bu konuda biz e, gerçekten çok kararlıyız. Çünkü bu tabloyu yaşadıktan sonra yine aynı hataları yapıyorsak e, gerçekten suç bizde demektir. Biz o suçu üzerimize almamak için ve vicdanımızı rahatlatmak için daha sağlıklı alanlarda sağlıklı evler, güçlü evler yapmak istiyoruz. Bunun için şu anda hazırlıklarımızı onuncu günden itibaren arkadaşlarımız üniversitelerimizde, sivil toplum örgütlerimizde, odalarımızda, profesyonel insanlarla hızlı bir şekilde yapıyorlar. İnşallah bir bölü yüz binlikten itibaren ulaşım master planına kadar Hatay'ı tekrardan e, e, ideal bir şekilde günün şartlarına, çağın şartlarına uygun bir şekilde yapılandıracağız. Bir daha ne anneler ağlasın, ne çocuklar annesiz, babasız, öksüz, yetim kalsın istiyoruz.
Başkanım, şimdi tabii birçok konu var aslında bizim takipçilerimizin bize size sormamızı istediği. Bir kısım yani herkesin merak ettiği konular var. Öncelikle bu riskli bölge ilanı var tarihi doku içerisinde. Asi kenarı, Yeloğlu Köprüsü ve Harap arasına kadar olan bölüm riskli bölge ilan edildi. Bu bölgeyle ilgili net bir bilgi var mı? Bu bölgeyle ilgili tarihi doku korunacak. Bizler de, ben aynı zamanda biliyorsunuz Hatay Turizm Derneği Başkanıyım. Bizler de mücadele veriyoruz. Birçok platform kurduk. Hatay Ortak Meselemiz, Ortak Akıl Antakya gibi. Bizler de S T K'lar olarak destek veriyoruz. Ama bu bölgede e, tarihi olmayan kimlikteki betonarme binalar yıkıldığında yeniden yapılacak mı? Burada bir de çok hızlıca bir işlem yapılıyor. Alelacele bir işlem. Tarihi dokuyla e, tescilli binayla tescilli olmayan bina yan yana. Tescilli olmayan binayı kaldırıyoruz. Tescilli olan bina orada duruyor deniliyor ama taşları orada molozların arasına gidiyor. Bir yerde toplandığı söyleniyor. O da çok bizim tarafımızdan alanda gördüğümüz kadarıyla ikna edici değil. Bu konuda e, sizdeki en temel bilgiler nasıl başkanım?
Şimdi tabii siz ikna olmadıysanız bizim de ikna olma şansımız yok. Biz de ikna de, e, olmuş değiliz.
Şimdi oraya e, iyi gözle bakılması lazım. Orası sadece bizim kendi öz varlıklarımız falan değil. Orası belki burası kırk asırlık Türk yurdu ama burası dünya mirası bir şehir. E, ve bu e, şehir imbikle süzülerek buraya kadar gelmiş. Biz bu işi oldu bittiyle harala gürele hızlı bir şekilde e, işte tarihi dokuları koruyacağız diye e, çalışma yaparsak, oradaki taşları hızlı bir şekilde kaldırırsak, e, tarihi alanları, geleneksel yapıyı ve sonradan e, eklentileri hiç birbirinden ayırmadan bu işi e, oradaki molozları kaldırırsak oradaki hem tarihi dokuya hem geleneksel yapıya büyük zarar veririz. Şimdi oradaki yapının tekrar ayağa kaldırılmasına tabii ki biz de istiyoruz ama doğru bir şekilde böyle yavaş yavaş kısık ateşte pişecek şekilde, yani orası için acelemiz yok. Orasını yavaş yavaş Hatay'ın da içinde olduğu bir yetkili kurulla, yani bizim üniversitelerimizde, bizim buradaki odalarımızla, bizim burada ilçe, büyükşehir belediyelerimizle, yani bu işi bilen, bizim KUDEP'imizle bilen insanların da bu işe e, destek vermesi lazım ve yavaş işlenmesi lazım. Burası çünkü yüzyıllarca yavaş yavaş oluşan alanlar, belki eklentileri gözümüze hoş gele, gelmeyebilir ama oradaki alınan nefes, oradaki yenilen lokma, oradaki komşuluk ilişkileri, oradaki işte fırındır, bakkaldır, şimdi işte o tarihi doku içerisinde yapılan kafeteryalar, lokantalar, restoranlar, eğlence yerleri, bütün bunlar bu şehrin florasını oluşturmuş, dokusunu oluşturmuş ve burayı şimdi koruma altına alıyoruz diyorsunuz ama kentsel dönüşümle halletmeye çalışıyorsunuz. Yani koruma altına almak doğru bir şey ama daha geniş bir şekilde almak lazım. Küçük Dalyan var, Maşuklu var. Oralarda sit alanı, orayı da içine almak lazım. Ee, orayı alınmadan bu iş e, yapılıyor. Aynı zamanda bir e, Fatih örneği var. Kırsal kalkın, kırsal daha doğrusu tarihi sit alanının ayağa kaldırılması, ona uygun kanun çıkmış. O kanunla yapmıyoruz. Biz kentsel dönüşüm kanunla yapıyoruz. Hal böyle olunca bu birçok insanın insafına kalır. Ve insafına kalınca da buraya para e, şeyi hırsı e, girerse biz bütün bu dokuları çok çirkinleştiririz ve oradan birçok e, geleneksel yapının da kaybolmasına sebep oluruz. Oradaki florayı bozarız ve biz kaş yapım derken bütün vücudu öldürme, öldürmüş oluruz. Bence Kültür Bakanlığı'nın bunu tekrardan düşünmesi lazım. E, ona göre bir karar vermesi lazım. Kültür Bakanlığı ile birlikte e, belediyelerin aynı zamanda e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın da ortak çalışması lazım. Bizde iletişim yok. Biz hep diyoruz ki birlikte çalışalım, birlikte çalışalım. İşte iki kişi verdik buradan, bizim e, İmar Daire Başkanlığı ve bizim Mimarlar Odası Başkanımızı verdik ama ona rağmen bile şu anda biz Ortak bir çalışma ortamını oluşturamadık. Ama e, Hatay sıradan bir şehir değil. Hatay on üç medeniyet, yirmi yedi kültüre ev sahipliği yapmış. Bu kadar farklı din, mezhep, işte etnik köken, farklı grupların yüzyıllarca ortak yaşadığı bir şehir. Ve bu şehire herkes bir şeyler üretmiş. İşte gastronomi düşün, altı yüzün üstünde yemek çeşidi başka hiçbir şehirde yok. E bununla birlikte bu kadar insan çeşidine rağmen huzur ortamı başka hiçbir şehirde yok. Bu kadar bir sevgi ortamı başka hiçbir şehirde yok. Ama bütün bunları oluşturan bu çevre, oturdukları, kaldıkları yerler, gezdikleri, birlikte paylaşım yaptıkları noktalar, bütün bunları düşünerek hareket edilmesi lazım. Aceleyle hiçbir şey istemiyoruz. Özellikle bu tarihi doku konusunda, aynı zamanda şehirleşme konusunda da biz şu anda çevre düzeni planı yapıyoruz, ulaşım master planı yapıyoruz. Hummalı bir çalışmamız var. Hem Ankara'da profesyonel bir ekibimiz var. Burada odalarımızda çalışıyoruz. İstanbul, İstanbul Yıldız Üniversitesi'nde yüz on iki öğretim üyesi bizimle birlikte on beş alanda Hatay'ın geleceğe taşınması için çalışıyor. E, ayrıca profesyonel, böyle daha doğrusu büyük e, konusunda çok uzman profesörlerle çalışıyoruz. Biz bunları bütün çalışırken hızlı bir şekilde işte e, zeytinlik alana hastane yapılmasını doğru bulmuyoruz. Birinci sınıf tarım arazisine yine hastane yapılmasını doğru bulmuyoruz. E, ve işte buradaki o koruma amaçlı yaptıkları e, alanın çıkartılan kanun farklı, e, bizim beklentimiz farklı. O kanunla yaptığınız zaman dediğim biraz önce için içine rant girecek ve insanlar para gördüğünce birçok şeyi unutabilir. E, ben sizinle aynı fikirdeyim. İnşallah e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı dayandırdığı kanun maddesini değiştirse biz rahatlayacağız. Kültür Bakanlığı'ndan bir yetkili ya işte biz burada iyi niyetliyiz hiç korkmayın falan demiş ama bu işler şahsa bırakılmaması lazım. Bu işler kağıt üzerinde de e, devletin arşivine girmesi lazım. Toplumda bunu görmesi lazım. Ve ona göre tekrardan bir düzenleme yapıp o kanun maddesini değiştirmek lazım.
Birkaç tane e, konu daha var. Takipçilerimiz bize devamlı soruyor. E, Hatay Büyükşehir Belediyesi ile ilgili ve sahada çalışırken e, şu an sahada çok ciddi anlamda bir sinek sorunu var. Havalar da ısındı. E, bu sineklerin ilaçlanmasıyla ilgili nasıl bir önlem alınabilir? E, kimin yapması gerekiyor? Süreç nasıl işliyor? O konuda da sizden bilgi almak istiyoruz başkanım.
Ha, e, teşekkür ederim. Şimdi bu sinek konusu, bazı sinekler var günlük yaşıyor. Bir gün yaşayıp ölüyor. Kör sinek bazıları. Bunlara hiçbir ilaç işlemiyor. Bir defa onu bilmek lazım. İki, tabii şu anda bütün yetkiler AFAD'da. AFAD bu işleri dizayn ediyor. Ama biz bütün benliğimizle, bütün çalışan arkadaşlarımızla hizmete devam ediyoruz. Ama bazı işte önemli konularda AFAD'ın yetkilileri, valilikler tarafından dizayn ediliyor bunlar. Yalnız burada şöyle bir şey var. Eskiden biz diyelim ki yüz tane arabayla e, Sinek ve larva mücadelesi yapıyorduk. Zaten larva mücadelesi bir Şubat'ta başlıyor. Ondan sonra Haziran'dan itibaren normal şartlarda e, uçkun mücadelesi başlardı. E, bu sene tabii ki altı Şubat'ta deprem olunca e, biraz ilk zamanlar bu aksadı. Kim olursa aksatırdı. Çünkü biz de depremzedeyiz. İki, normal şartlarda hem büyükşehir yapıyor bunu hem ilçeler yapabiliyor. E, ama e, şu anda yetki AFAD'da. AFAD'a falan sığınmayacağım. E, işi esas tehlike şu. İki yıldır hep yüzde yirmi bir, yüzde yirmi biz şeyi azaltıyoruz. E, arabalarımızı azaltıyoruz. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi doğrultusunda azaltıyoruz. E, şimdi yine iyi günlerimiz. Çünkü başka e, belediyelerin de getirdiği araçları da kullanma şansına sahibiz. Ama e, gelecekte o belediyelerimiz gittikten sonra biz daha zor duruma düşeceğiz. Çünkü bizim vasıta sayımız iki yıldır yüzde yirmi, yüzde yirmi düştüğüne göre en ortalama yüzde kırk düşmüş durumda. Diyelim ki iki günde bir gittiğimiz köye, e, işte geçen sene dört günde gidiyorduk. Bu sene bir haftada gitmiş olacağız. O zaman bir haftada gittiğin yerde uçkun mücadelesi yapma şansınız yok. Larva mücadelesini yapma şansınız yok. Bunun düzeltilmesi lazım ama onun düzeltilmesi için Cumhurbaşkanlığı kararnamesi gerekiyor. En azından belli başlı e, alanlarda e, bu kısıtlamanın kaldırılması lazım. Uçkunla mücadele, larvayla mücadele gibi, çöple mücadele gibi. E, bu nedenle bizim e, burada çok yapacağımız bir şey yok. Yani AFAD da gitse ondan sonra biz yalnız kaldığımızda ilçelerimizde biz çoğu zaten ilçe yapmıyor, genelde büyük şehir yapıyor. Belki birkaç ilçemiz İskenderun falan yapıyordur. E, bu e, kararnamenin belli konularda muaf tutulması lazım. Belli konulardaki vasıtaların onun değişmesi lazım. Değişmezse e, bu yaz e, gerçekten yani şimdi aslına bakarsanız o geçiş mevsimlerinde hep bu oluyor. Erken sıcaklar e, bastırınca e, böyle bir handikap oldu ama o bir günlük yaşayan sinekler için zaten ilaçlar da fazla etkilemiyor. Onlar ama bir gün içerisinde daha sonra günlük sinekler bir günde ölüyor zaten. O önemli değil ama yani sivrisinekler e, yoğunlaştığı zaman bizim uçkunla mücadelemiz yetersiz kalabilir.
Peki, teşekkür ederim başkanım. Bir konu daha var. Bizim gene takipçilerimizin geçen hafta çok sorduğu ve Hatay'a gelmek isteyen birçok uzmanın, bilim adamının, hocalarımızın ve yardım getirmek isteyen iş adamları uçakla Hatay'a gelemiyor. Hatay Havalimanı geliş yönünde e, sivil uçuşlara, sivil, biletli satışa kapalı görünüyor. Ama e, bu süreç içerisinde yardım e, ekipleri, AFAD e, ekipleri, asker, polis gelebiliyor. Dönerken dönebiliyorsunuz ama gelirken siviller gelemiyor. Hataylılar dönmek istiyor. Hem e, işletmesini açmak istiyor, hem şehrine sahip çıkmak istiyor. Ve tabii önümüzde e, bir seçim dönemi var. Birçok insan da e, ikametgahını başka ile aldırmadı, aldıramadı. Hatay'da oy kullanacak. E, bu anlamda bunu nasıl çözebiliriz?
Şimdi dün akşam çok güzel bir şey vardı. Bu işte e, E, Hristiyan kardeşlerimizin e, şey Paskalyası, e, Musevi kardeşlerimizin Hamursuz Bayramı ve bizim Ramazan Bayramımız hepsi aynı e, zamana denk gelince burada e, bizim e, İstanbul'dan bir ilçe belediyemizin e, bir iftar yemeği vardı ve Türkiye'deki bütün e, din adamların en üst seviyesindeki işte kardinalleri, işte haham başını, bütün hepsini davet etmişlerdi.
Ramazan bayramı hepsi aynı
E ben de gittim. E işte Sayın e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza hoş geldin dedik. Aynı sofrada birlikte yemek yedik. Orada güzel konuşmalar oldu falan. Ben orada sordum nasıl geldiniz diye. E, gazeteci arkadaşımız dedi ki yüz seksen kişilik, yüz seksen kişilik uçakla geldik. Nereye indiniz dedim. Adana'ya mı Antep'e mi? Yok dedi. Hatay Havaalanı'na. Şimdi dedim herhalde burada e, din adamlarımız inebiliyorsa, Sayın e, Meclis Başkanımız e, protokolda iki numara, o inebiliyorsa e, burada bir tehlike yok. Ama iki, e, on yedi e, Mayıs'ta e, açılacak bir havaalanı, işte trafiğe açılacak bir havaalanı var. Sizin ifade ettiğiniz gibi e, buraya gelmek isteyenler gelebiliyor ama biletli gelemiyor. İşte AFAD'ın e, şeyinde geliyor, koordinasyonunda. Giderken uçak kalkıyor. Gerçekten çok e, enteresan bir durum. E, insanlar e, bunu soruyor. Ben de dün akşam şaşırdım. Çünkü yüz seksen kişilik uçak dolu gelip dolu gitti. İnebiliyor ve kalkabiliyorsa e, Hatay niye bu sıkıntıyı çekiyor? Daha enteresan bir şey söyleyeyim size. Bizimkiler on on beş gündür bizim bu işi bilen arkadaşlarımız, genel sekreter yardımcımız, iki genel önceki genel sekreter yardımcımız şu anda Ulaşım A Ş'nin genel müdürü olan arkadaşımız, bu işi bilen denizcilik müsteşarlığından gelen arkadaşımız. Biz biz e, şimdi geçen sene e, on dokuz Mayıs'ta e, Kıbrıs'a gemi kaldırdık. yirmi beş bin kişiyi taşıdık. Şimdi bizim e, Arsuz'daki e, limanda sıkıntı var e, depremden dolayı. Dedik ki insanlarımız e, sıkıntı çekmesin, gelip gidebilsin. Çünkü depremde de çok insan gitti e, Kıbrıs'a. Öğrenciler var, orada çalışanlar var. Yani ekonomik durumu orta ve altında olan çok insanımız var. Onlar uçakla gidip gelemiyor. Uçakla gitse yirmi kilonun üstündekilerden daha fazla para alıyorlar. Biz onları uçağın üçte bir, dörtte bir fiyatına getirip götürüyoruz. Öğrenciler daha ucuz. yedi yaşın altındaki çocuklarımızı bedava getiriyoruz. İstedikleri kadar yük götürebiliyorlar. Dedik ki burası bitene kadar biz Taşucu'ndan başlayalım. İnan bize anamızdan emdiğimiz sunutu burnumuzdan getirdiler. Ulaşmadığımız insan kalmadı. Yani Çok çok zor. Yani dilekçemizi bile kabul etmediler falan. Çok çok zor izin aldık. Şimdi bunu niye bize yapıyorsunuz? Oraya yabancı menşeli gemileri rahat rahat kabul ediyorsunuz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin belediyesiyiz. Biz insanlarımıza hizmet olsun, daha ekonomik şartlarda gelsinler diye bunu yapıyoruz. Bunu seçim için de yapmıyoruz. Geçen sene yaptık ve biz insanlar gelirken hangi partiye oy vereceksin diye söylemiyoruz. Bunu seçime kadar da yapmıyoruz. Yani kim bilet almışsa o gelecek. Hangi partiye vereceğini biz bilemeyiz ama yani bu şey niye? Yani Hataylı'ya niye bunu yapıyorsunuz? Zaten insanlarımızın beş yüz bin civarında dışarıda ve bunlar gelmek istiyorlar. Çünkü Hataylı'yı dışarıda çok tutamazsınız. Hataylı dışarıda kalamaz. Şehrine gelmek ister. Yani bunların gerçekten açıklanması lazım. Yani bize bu yapılmazsa, biri bunu anlatsaydı ben e, gülerdim ama maalesef biz bu havaalanı durumundan çok daha e, sıkıntılı pozisyonunu e, çözüldü ama kimler araya koyduk? Tabakana kadar gidildi, büyükelçi arandı. Çünkü Kıbrıs'taki insan da yüksek fiyata gelmek istemiyor. Yarın işte bayrama gelecekler bugün, yarın ama yetişmeyecekler ama yarın çocuklar tatile gelecekler. Çalışanlar gidip geliyor. Buradan deprem nedeniyle gidip gelenler var. Çok insan var. yirmi beş bin kişi geçen sene götürüp getirdik. Bu sene en az elli bin kişi gelip gider. Ve bunlar ucuz şartlarda gidip gelsin. Ve bizim burası beş buçuk saat, orası iki saat. Yani Taşucu'ndan Kıbrıs iki saat. Yani hem e, çok daha uygun fiyata çok daha e, hızlı gelecekler ve insanlar dostlarıyla, yakınlarıyla buluşacak. Yani bunu niye yapıyor? Ben de anlamış değilim. Yani bunu bir anlayan varsa hepimize anlatsın.
Başkanım, bir diğer konu daha var. Bizim takipçilerimizin merak ettiği, sosyal medyada çok dolaşan bir video var. Bu bizim de yüzlerce defa önümüze düştü. Ankara Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ın, Mansur Bey'in siz de depremin ilk günlerinde siz de yaptığı bir konuşmanın sadece bir kesitini paylaşmışlar. Hatay'a konteyner göndermeyin diye bir ifadeniz olduğunu söylüyor. Tabii bu birçok yerde bir kesit olarak paylaşıldı. Bununla ilgili de en doğru, en net şeyi doğru ağızdan sizden almak isteriz.
Şimdi deprem oldu, yalın ayak insanlar. Terlik bulmaya koştu, çorap bulmaya, işte ceket, hırka bulmaya, battaniye bulmaya, sonra çadır, sonra konteyner, sonra tuvalet, sonra e, işte e, banyo, sonra çamaşır makinesi, işte yemek derdi de e, sonra eğitimdir falan gittikçe, yani süreç uzadıkça e, eksikler artıyor. Onları da düzeltmeniz gerekiyor. İlk günlerde konteyneri getirmek çok zor. Bir tır iki konteyner getiriyor ama siz bir tırdan beş yüz çadır getirebilirsiniz.
İki konteyner.
beş yüz çadırı kurmak, kaldırmak e, çok daha kolay ve beş yüz çadırla beş yüz aileyi barındırabilirsiniz. Ama bir tırla getirdiğiniz iki konteynerle iki, iki aileyi barındırabilirsiniz. Artı burası sekiz ay yaz, altı ay, şey dört ay kış olan bir şehir.
Yani siz konteyneri koydunuz, elektrik gerekiyor. E, kirli suyu atacak bir organizasyon gerekiyor, bağlamanız gerekiyor şebekeye. Temiz su gerekiyor, klima gerekiyor veya ısıtıcı gerekiyor kışında. Bütün bunları sağlayacaksınız ama bir güneşi yediği zaman ben de konteynerde kalıyorum. Yarın Mayıs'tan itibaren kimse konteynerde yatma şansına sahip olamayacak, klima isteyecek illa. Bir de bunun işiniz bitti, bertaraf etmek çok zor. Ama çadırı katlarsınız, koyarsınız, bir daha koy, şey yaparsınız, bunu e, kullanabilirsiniz açıp. Şimdi bunlar için önce biz AFAD'da toplandık, sayın bakanlar ve valilerimiz falan vardı. Karar alındı, öncelik çadır olsun diye ben bunu konuştum yani.
İlk haftada.
Çünkü çadırla çok daha insana uğraşmamız, çok daha insanı o kış şartlarından korumamız mümkündü.
Doğru olan da, doğru olan da o zaten.
Bunun için bunu konuştuk biz. Siz bu kadar insanı konteyner yapmak da zor ama çadırı dikmek daha kolay.
İmkansız. İlk, ilk hafta, ilk on günde, yirmi günde imkansız.
Tabii bunlar için biz söyledik. Yoksa bize konteyner göndermeyin, çadır gönderin değil. Çadır daha çok fazla insanı kapsayacağı için öncelikle çadır olsun istedik.
İlk, ilk aşamanın
Ama tabii ki uzayan süreçte konteynerde olabilir falan.
konteyner olacak. Prefabrik evde olacak.
Yani şu aşamada oluyor zaten. Ama ilk günlerde çok çadıra ihtiyacımız vardı. Çok insan açıktaydı. Yani üstünde battaniyesi olmayan bir adama konteyneri iki ay bekle diyemezsiniz.
Hayır, koyacak bir yer. Konteynerler e, şehrin arama kurtarma trafiğini de kilitledi. Mesela çok önemli bir detay. Konteyner geliyor ama konteyner öyle elle indirilen bir şey değil. Onun için vinç gerekiyor.
Vinç gerekiyor.
Vinç giremiyor veya gönderilen alana, yani bütün şehrin ne yazık ki e, trafiğini kontrolsüz gelen konteynerler kilitlemiş oldu.
İşte biz pratik olsun, hızlı olsun, daha çok insanı kapsasın diye öyle söyledik. <laughs> Yoksa bizim konteynerla e, çadır arasındaki tercihimizde bir kötü niyet yok. E, daha çok efektif olsun, hızlı olsun diye bunu konuştuk. E, tabii ki Mansur Bey de bunu konuşurken kötü niyetle konuşmamış. Cümle içerisinde bir kısmını almışlar. İşlerine yarayan kısmını, işlerine yaramayan kısmı atmışlar. Ben bu travmayı çok yaşadım. E, sanki bütün depremi ben yapmışım gibi bütün e, kırk gün boyunca beni tefe koydular. Ama çıktığım iki televizyon programında her şeyi anlattım. Biz her şeyi yaptık ama görevini yapmayanlar hala şu anda makamlarında oturuyorlar. O nedenle bu konuda müsterih olduğum için bir tek ben e, piyasada rahat rahat televizyonlara çıkıp konuşabiliyordum. Yoksa on bir tane e, il vardı. Burada birçok belediye başkanı var. İl var, büyükşehir, ilçe, belde belediye başkanları. E, bir benimle uğraştılar. Allah'a şükür biz vicdanen rahatsız olduğumuz hiçbir şey yapmadık bugüne kadar. E, benim ilgim olmayan işte ruhsatla beni suçlamaya kalktılar. Hatta şimdi Abimin evinde komşusu diyaliz hastası. Diyaliz hastası çantasını almak için bizim belediyeden şey istemiş, e, itfaiye istemiş. En az e, Antakya Defne'de beş yüz altı yüz kişiye yardım etmişler eş, eşyasını alabilsin hız, hızlı bir şekilde diye bizim itfaiyeler. Abimin komşusu çantasını alırken çekmişler, Lütfü Savaş'ın abisi işte para çantası taşıyor diye beni bir e, otuz gün tefe koydular. Ne çanta bizim ne taşıyan kişi abim. Ama e, bilmiyorum, anlamadım. Bir ara e, e, böyle hem de tek grup değil, iktidar olsun, e, bize yakın görünen insanlar olsun, e, işte Amerika'daki belli gruplar olsun, hepsi bizim üstümüze geldi. Ben de anlamış değilim. Herhalde depremi benim yaptığımı falan zannettiler veya müsebbibi benim zannettiler, bilmiyorum.
Başkanım bir konu daha var. Antakya'da biz ve değişik noktalarda dolaşırken esnaf dükkanını açıyor veya bazı hemşerilerimiz evine geçmek istiyor. Su talebi var. Bu sularla ilgili ne aşamadayız, nerelere kadar su verildi? Şu an şebeke suyunun durumu nedir başkanım?
Şimdi şunu söyleyeyim, biz ve AFAD'da gelen bir başka belediyelerimiz de destek verdi. Biz Hatay'da şu anda beş yüz doksan üç mahallenin beş yüz altmış birine su veriyoruz. Hiçbir problem yok. Sadece Antakya'da otuz mahalle, Defne'de iki mahallemize su veremiyoruz. Çünkü hemen hemen buradaki bütün evler ya yıkıldı ya acil yıkılması gerekir durumda ya da e, ağır hasarlı, orta hasarlı. İçinde insan yok. Buralara vermiyoruz. Bunun dışında beş yüz altmış bir mahalleye su veriyoruz. Bugüne kadar beş bin dört yüzün üzerinde e, numune alındı. Randomize alınıyor bu tesadüfi yerlerden. Bunların sadece bu beş bin dört yüzün üzerindeki e, numuneden elli tanesinde e, şey e, nasıl mükemmel sonuç çıkmadı. E, bu elli tane çıkmayan yeri de e, arıza nereden nereden kaçak var onların tespitini yapıp e, takip ediyoruz. Ama bunun dışındaki yerler hiçbirinde ne kimyasal ne biyolojik herhangi bir problem yok. E, yani hiç bir şey bulamadınız. Hafif e, suyu alıp kaynattıktan sonra rahat rahat içebilirsiniz. Biz zaten e, klorlama konusunu da şu anda normalde sıfır virgül beş P P M olması gerekiyor. Ama biz birin üstüne çıkartmaya çalıştık. Yani şu andaki her yerde klor iki kat veriyoruz ki herhangi bir kontaminasyon, bakteri e, ile insanlar e, rahatsız olmasın diye. E, yani şu anda beş bin dört yüzün üzerindeki numunenin sadece ellisinde problem çıktı. E, bu çok değil. Bu normal şebekelerde de olabilir. Onu söyleyeyim. E, ama çok e, şüpheniz varsa kaynatıp içersiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Tabii ki özellikle içme suyunu bulabiliyorsanız e, şişe sulardan içerseniz tabii ki şu anda daha iyi. Ama e, biz Çoğu yerde zaten ya yeniledik ya yeniliyoruz depoları da. Çoğu yeri e, sıfırladık. E, şebekeyi de, istihale hattını da. E, biz bu hijyen konusunda, sanitasyon konusunda olabildiğince e, şey yapıyoruz, e, emek sarf ediyoruz. Ben enfeksiyon hocasıyım, eşim halk sağlığı hocası. Yani biz halk sağlığını düşünecek, organize edecek insanlarız. O nedenle kirli suyun e, halkımız tarafından içilmesine de karşıyız tabii ki. Ama bu şartlara rağmen bu sonuçlar mükemmel sonuçlar, onu söyleyeyim. Yani beş bin dört yüzün üzerindeki numuneden sadece ellisinde problem görülmesi, e, bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar şeyin toparlanması gerçekten zordu. Başardık yani.
Çok teşekkür ederim. Uzun Çarşı'da yukarıdaki bölgelere su verilmiş görünüyor. Kasapların olduğu. E, aşağıya doğru... E...
Biz aşağıya doğru esnafımız açsın. Biz verebildiğimiz kadar vereceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben işte bir sekiz dokuz gün önce gezdim orada. Suyumuz yok dediler. Önce e, taşımayla gönderdik. Şimdi rahat rahat suyunu kullanabiliyorlar. Çeşmelerden su akıyor. Biz uzun çarşıda yıkılmayan her tarafa su verme gayreti içerisindeyiz. Arkadaşlar o konuda çalışıyor zaten. E, bugün Arife günü, yarın Ramazan bayramı. E, ben e, Ramazan bayramını tüm İslam aleminin kutluyorum. İnşallah yangındır, pandemidir, depremdir, başka e, sıkıntılardır. Hepsi bir arada bu Ramazan bayramıyla birlikte başımızdan gider. Bizden gitsinler ama başkalarının da başına gitmesinler. Okyanusun ötesine gitsinler. Okyanusun içinde kaybolsunlar ama artık e, hem Türkiye hem dünya bütün bu dertlerden arınsın. Huzur dolu bir e, uzun yıllar e, diliyorum. E, biz çünkü e, gerçekten son dört yılda çok badire atlattık. Artık bu musibet, bu sıkıntılar bitsin istiyorum. Herkesin bayramını tebrik ediyorum. Herkese hayırlı bayramlar, şeker tadında huzurlu bayramlar diliyorum.